Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Ejderhalar Dansı'nın Dance of Dragons'la gelen e, ve mağazada satılan ikinci uçağı inceleyeceğiz. Alman ağacında yer alıyor. B R S dokuz sıfır paket olarak satılıyor mağazada. Uçağın adı F F A P on altı. Bu işte ilk zaman jetlerinin ileri seviyesi diyelim. Çünkü beş ve altı ilk zaman jetleri, altı ve yedi son zaman, şey, yedi ve sekiz son zaman jetleridir. Bu kademe altıda yer alıyor. Uçağın e, ilk önce ikinci silahlarına bakalım, neyi varmış ne yokmuş. Hemen bizi e, füzeler karşılıyor. Almanca isimli. E, ısı güdümlü, arkadan kilitlenmeli e, füze. Kilitlenme mesafesi dört kilometre. Yani dört kilometrenin ötesinde bu füzeyle kilitlenmeye boşuna uğraşmayın. bir nokta yedi e, hız ve on G e, dönme potansiyeline sahip. yirmi saniye ateşleyebiliyormuş ve on kilometre menzilli. Bu füze yaklaşık dokuz B'lere falan benziyor. Şey olarak, e, özellik olarak. Ki zaten daha dokuz, B R dokuzda da bir şey fazla bir şey beklememek lazım. Onun dışında yer taarruz görevlerinde de kullanılabilecek uçak bombaları var. dört bin libre. Şunlar büyük bir ihtimalle bir, bir üs götürürler. Götürür ya da bir üsün büyük bir bölümünü götürebilirler. Roketler var. Mighty Mouse benzeri roketler var ama bunlar yetersiz tabi. Ama tabi şeyde işte tankmış vesairemiş gibi şeyleri patlatmak istiyorsanız bunlarla yapabileceğinize eminim onları. Şimdi biz uçağımızı bir test uçuşuna çıkaralım. Bakalım oradaki performans bize ne gösterecek. Test uçuşunda da şu füzeyi alayım yanıma. Bunun dışında uçağın bakalım. Evet, iki yüz kırk tane de topu var. Şöyle görüyorsunuz. P seksenleri andırıyor azıcık uçak yapısını, yani çok da andırmıyor ama kanat kanadındaki şişkinlikler açısından bakarak öyle söyledim. Afterburner, yani ar-, arka e, iticisi yok.
Fena bir hızlanması da yok sayılır. Yani oldukça iyi Afterburner'ın da olmadığını düşünürsek güzel hızlandı yani. Kapatalım, kapatalım. Şu MiG yirmi dokuza da buradan kilitlemem. Kilitlensek bile zaten bir şey olmaz da. Bu MiG on beşin peşine düşelim. Uçak güzel hızlanıyor yalnız. Onu belirtmeden edemeyeceğim. Yani aşırı hızlanıyor hatta. Yani bu B R dokuzda bu kadar hızlanmak hayra alamet değil. MiG'i yakaladık bile. Bakalım ne hızlara çıkacak, ne hızlara dayanacak tabii onda. Mesela şuradan aslında o bize direkt boşa gider. Bizim şeyimiz var mı? Hava frenimiz. Hava freni yapalım ki bu arkadaşı arkadan kilitlenme şansımız olsun. Evet. Gördüğünüz gibi temiz bir atıştı. Adamın hiç şansı yoktu yani. Şimdi biz biraz yükselelim. Diğer hedef de arkamda zaten, onun farkındayım. Tatlı tatlı bir meyille yükselerek aynı zamanda da düz uçuşta hızım nereye kadar varacak onu merak ediyorum. Sonra dalışta uçak hangi hıza dayanabilecek bir de onu merak ediyorum. Sonra da bir de yer hedeflerine şöyle bir maydanoz olacağım. Topumuz ne yapıyormuş merak ettim. Henüz sıfır yetmiş beş Mach'a çıkamadık. Şimdi çıktık. Bakalım ses hızına ne kadar yaklaşacağız ya da ona şey yapabilecek miyiz? Ulaşabilecek miyiz? Ben bir yandan da hafif hafif bir dönüş yapayım. Uçağı beş bin metreye çıkaracağım. beş bin metrede o diğer hedef var. Onu da halledelim. Hem de oradan da dalış yapacağım. Biraz şimdi kafayı kaldırdığımız için hızımız düştü ama yani uçağın kıvraklığını da anlayalım. Gerçi uçağın roll rate'i, yani şu hareket çok iyi. Onu hemen belirteyim. Böyle dönüş hızları, o kanat dönüş hızları güzel olan uçakları çok severim. Bakalım bu arkadaşı buradan iki kilometreden vurup vuramayacağımıza bakacağım.
Hatta yirmi beş yapalım. Düz atış yaptım. O yüzden evet, rahatça vuracak. Bam. Evet, şimdi beş bin metredeyiz, görüyorsunuz. Ee, hemen hemen pistin üstündeyim. Şöyle bir dalalım bakalım. Burada hız testimizi yapacağız. Bakalım ses hızını aşabilecek miyiz? Dağılmadan. Biraz daha dalışı hızlandırayım. Kanatlar henüz titremeye başlamadı. Büyük bir ihtimalle ses hızını geçebileceğiz gibime görünüyor. Ama işte uyarı verdi. Kanatlar hala titremiyor. İyice bir zorlayayım. Ha, şimdi titredi. Hızı azaldı. Yani sıfır nokta doksan beş Mach'a kadar uçak dayandı. Bakın bu, bu hızla bu sert bir hareket. Kontrolü kaybettik zaten. Sert harekette dayandı. Şöyle dönüş yapalım bakalım. Zavallı pilot şu anda baygınlıklar geçiriyor. Evet. Kontrolü yine kaybettik. Evet. Bu uçakla güzel dogfight yapılara benziyor. Yani hiç fena bir uçak değil. Şimdi alma kriterine gelince, yani uçağın e, füzeleri olması, bu kanat dönüş hızının çok iyi olması, çok iyi hızlanabiliyor olması, bunlar çok büyük artılar. Yani uçak bende olsa size kesin olarak alın ya da almayın derim ama tabii biliyorsunuz bende olmayan uçağı size hiçbir zaman kesin olarak alıp almamanızı söylemiyorum. Ama bu uçak için e, düşüncelerim son derece olumlu. Hop, güzel. Tankı yok edemedik mi? Edemedik. Ama bayağı bir pert ettik. Kontrolün kaybedilmesi uçakın hiçbir kabahati yok. Onu da ayrıca belirteyim de o tamamen benim pilotların hedef yok edildi. Evet bakın. Merminin hemen hemen yarısıyla o tankı yok ettik. Bir de son bir şey daha söyleyeceğim kapamadan evvel. Bu uçak sanıyorum düz uçuşta dahi kırmızı noktaya ulaşabiliyor. Bakayım hızımızı yükselttik. Hemen hemen düzledim uçağı. Yok tamam, düz uçuşta kanatları titretiyor ama Sıkıntı yaşamıyor. Evet. Dediğim gibi güzel bir uçağa benziyor. Düşüncelerim olumlu. Bu uçağa sahip olan arkadaşlar lütfen yorumlarda düşüncelerini yazsınlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.